Gelişim.
Buradayım. Hadi.
Hadi hadi.
Hadi Hasan, hadi.
Aferin
Yapabilirsin hadi.
Hadi çocuklar.
Aa.
Hadi.
Savunmaya geri dönün.
Hadi Alperen hadi.
Ha?
Yakalayın şunu. Eyvah.
Hakan korkma.
Bravo.
Ay.
Harika hareketti. Bravo.
Hakan bari bunu kurtar.
Harikasın Hakan.
Aferin sana. Sana bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
<laughs> Çok iyi numara.
Hadi Yusuf, hadi Yusuf.
Vay be, harekete bak.
Hadi.
Gol!
Evet, Harikasın Yusuf.
gol.
Hadi Enes, daha dikkatli olmalısın.
Hadi çocuklar.
Evet, çok iyi.
Enes sakin ol Enes, Enes. Şşş, sessiz olun, saklanın.
Neyse ki yakalanmadık.
Ali topu kaptı. Kaleye doğru ilerliyor. Ali kaleciyle karşı karşıya.
Hadi.
Hadi Ali, hadi.
Vur gol olsun.
Ve Vurdu, gol oldu.
gol! Harika.
Hadi koş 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 koş. Oo, hareketlere bak.
Hadi at bu golü. Oo.
Oho!
Bunu nasıl yaptı?
Neler yaptı ya?
Hasan attı, şampiyonluk geldi.
<laughs> Çok güzel futbol oynuyorsun Hasan. Şu yaptığın hareket...
Bir de imza isteseydin.
Ne yapayım? Çok güzel bir hareketti.
O hareketi nereden öğrendin? Yoksa bizden gizli futbol antrenmanı mı yapıyorsun?
Gerek yok ki. Kendimi bildim bileli futbol oynuyorum.
Nasıl yani?
Benim babam iş insanı ama çocukken hayali sporcu olmakmış. Bu yüzden beni hep bir sporcu gibi yetiştirdi. Mesela her sabah koşuya çıkardık. Mutlaka haftada birkaç gün futbol oynardık. Babamla sadece spor yapardık ve ben hep eğlenirdim. Tabii babam her zaman ciddi ve disiplinliydi. Çünkü sporcu olmamı çok istiyordu. Bir gün futbol oynarken babama hep aynı şekilde gol atıyoruz. Çok sıkıcı dedim. Babam da bana bu maçta yaptığım hareketi gösterdi.
Ben de deneyeceğim. Oh, <laughs> şey, rüzgardan herhalde.
<laughs> Yaprak kımıldamıyor ki Ali. Yapamaman çok normal. Ben de ilk başlarda yapamıyordum. Denedikçe gelişiyorsun.
Ben yaparım.
Ha?
Ay.
O?
Oo, bu göründüğünden daha zormuş.
İkisi de şampiyonluğu vermek istemiyor. Değil mi Mete?
Kesinlikle. Bugüne kadar izlediğimiz en heyecanlı güreş müsabakası diyebiliriz.
Sevdiğiniz kahramanlardan ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.